Evet, gene bir Kayseri çilavı. Kayseri miydi lan? Ne, ne Kayserisi ya? Neyse. <coughs>
Yozgat'ta mıyız şu an?
Halis'le Amerika'nın Arizona eyaletindeki Ahlelele dağlarında çil avındayız.
Gümüşhane Sivritepe'deyiz. Yalan söylüyor.
Evet. Açık havada iyi salladı ama neyse. Açık hava Allah'tan. Afro koşturuyor. Bakalım şu an hızlarla bir çilkekliğe bakacağız. İnşallah üç beş fişek atarız diyelim. Herkese iyi seyirler. Evet. Çilimizin biri burada. Diğeri de burada. Hemen onu da alalım. Evet. Güzel bir dubleyle çillerimizi aldık çok şükür. Şimdi Kınalı'ya bakma zamanı. İki de fotoğraf alalım da böyle bakalım Kınalı'ya.
Aldım. Şuraya düştü.
Nereden geldi?
Şurada çalının altındaymış.
Ne diyorsun be? Helal olsun.
Evet, kekliğimizi bulduk. Değişik bir stil vermiş. Vurma şekli. Hmm. Biraz talaş mı etmişiz sanki? Hı? Evet. Az bir şey hırpalamışız. Evet, bir tane kınalı vurduk.
Ne yapıyorsun yakışıklı?
Canımsın. <laughs> Halis aşağıdan çıkıyor. O da orada bir tane aldı.
Gizli gizli oralarda video çekiyorsun. Vurdun kuşu değil mi?
He, çok şükür. Yalnız biraz fazla dağılmış Halis.
He?
Çok kötü dağılmış.
Mübarek biraz salsaydın ya.
Ya salacak pozisyon yoktu. Çallar vardı ya.
Canın sağ olsun.
Evet. Devamına bakalım.
Evet, kınalıyı vurduk. Buraya doğru düştü. Allah Allah. Nasıl bir savut buluyorsak arkadaş. Evet, buldum. Tipi, bu ne ya? Nasıl yani? Harbi mi diyorsun? Bir avuç. Küçücük. Minicik. Allah Allah. Yakasını kontrol ediyorum kaya kekliği mi diye de.
Aa, neyse olan oldu. Yorum yok. Bir şey diyeceğim de demek istemiyorum. Neyse olan oldu artık. Çok küçük. Tüh. Evet, burada fişek atılmış. Sterling. otuz gram yedi numara. Geçen haftadan bir fişek. Vay anasını. Hey maşallah. Çok şükür. Vay be. Evet, tavşan ayağımıza kadar geldi. Yukarıdan vurdum, döne döne indi.
Tamam mı o iş?
O iş tamam.
Hangi iş?
Tavşan.
Yok artık.
Hey maşallah. Vay yavrum vay. Maşallah maşallah. Ah. Oh. İşte yatağı. Ah. İşte yatağı, işte tavşan. Şimdi bunu yatağa yatırayım. Geçen seferki gibi <laughs> yatakta canlı görmüş gibi bir video çekeyim. Bakalım Facebook'ta kimler bilecek, kimler bilemeyecek. Canım benim, gülüm benim, derdim aşkım, ağzını yerim.
Geçen sefer seni koyduğum şekli beğenmediler tavşan kardeş. Yok öyle mi olur? Tavşan böyle mi yatar? Yok ayağı bükük kalmış. Ayağını hususi büküyorum şöyle. Ustalar anlasın diye. Evet, ayağını gene bükük koyalım şöyle. Şuraya da bir taş. Oo. Bundan arası Şam'da kayısı. Şöyle bir fotoğrafını alalım senin. Tavşan kardeş, tavşan kardeş. Kuyruğu nerede? Fırlayacakmış gibi duruyor yavrum. Gülümse. Bir de bakma sinirli sinirli. Gülümse biraz. Ah, bir de şöyle çekelim. Şöyle bir zafer işareti. Sen de yapsana. Olmamış ya. Gülümsememişsin. Evet. Bir de video alayım seninle. Şöyle ayağını uzatayım da keyif yapıyor desinler. Evet, yatağı ben yerleştirdim. Bu iş bu kadar. Tek fişek.
Evet, bu kadar yeter. Artık gidelim.